Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, herkese G T A Vice City Türkçe Dublaj'ın yepyeni bölümünden merhabalar. Ben Vakkas. Bugün sizlere beraber kaldığımız yerden G T A Vice City'ye devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız ana görevlerden ikimize devam etmiştik. Diaz'ın görevlerini falan yapmıştık diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyor da olabilirim. Bugün sizlere beraber kaldığımız yerden oyunumuza devam edeceğiz. Şu Polat Alemdar'ın arabasını çalalım. Gel lan buraya.
Don't make a big deal out of it.
Hatta ileride güzel bir araba varmış. Neyse ya. Şimdi bugün sizlerle beraber bayağı bir görevimiz var. Onları yapalım. Önce telefon görevine gidelim. Telefon görevinden sonra da albaya uğrayalım. Belki arada da şöyle Polat Alemdar'ı eze-, ezemedik lan. Belki arada da yan görev çıkarsa yan görev yaparız efendim. Şöyle gidelim, ilk başta telefon görevini yapalım. Ve kaldığımız yerden hikayemize devam edelim. Bu arada videoyu beğenmeyi lütfen unutmayalım. Destekleriniz önemli. Hadi bakalım. Şuradaki adamın görevini zaten yapmıştık, hatırlıyorsunuz. Şöyle telefon görevine geldik. Let's go. Hop hadi bakalım. Ney? dokuz kat katliam mı?
Avrupalı bir çete şehirdeki bankayı soymak istiyor.
Ha, bunu biliyorum.
Ama işverenlerin bunun olmasını istemiyorlar. Tüm çete üyeleri kamufle olmuş durumda. Kimisi işe girmiş çalışıyor, kimisi de tatil yapıyor. Hedeflerin muhtemel yerleri telefonun altında yazıyor.
Tamamdır. Şimdi yakınlarda birkaç kişi olacak. Bunları al ve bütün birkaç silah olacak. Silah nasıl kişi diyor okudum la ben. Bunları al ve bütün adamları dokuz dakika içinde gebert. Let's go. Hocam alalım şunları şöyle. Mert Kefken'de bir reklam şirketinde çalışıyor. Hemen onu alalım. Bu şu üstteki lavuk. Onu hemen alalım hocam. Sniper'ımı ver bana. Tak, bir gitti. Süleyman Tekinalp Cebeci'deki Mergen özel güvenliği için çalışıyor. Gidelim onu da alalım. Hop çekilin oradan. Bu motor çok sıkıntılı ya. Sağa solu ne yaptığı belli olmuyor. Şu aradan geçemez miyiz ya? Ben bu ara önceden de gelmiştim. Ben buradan geçememiştim. Heh, tamam şuradan geçeriz. Ne, bu kamyonu süren herifti değil mi? Hop o da gitti. Tamamdır hocam. Diğer adam nerede? Diğer adamı ver bana. Mustafa Ocak ve Çağrı Aydın Çayırova'daki mücevher dükkanının yanında oturuyor. Yetişiriz. Let's go. Hop yavaş şöyle. Şimdi bunlar beni fark etmeden uzaktan headshot headshot vuracağız. Şimdi gel bakalım hocam. Şu bir. Şu iki. Tamamdır. Öldürdük hocam. Tamam. Şu pompalıyı alalım. Hüseyin Ergin Kefken plajının orada yatıyla geziniyor. Dur arabaya binme ya. Dur arabaya binme hocam. Motorla gidelim. Tamam, let's go. Bu arada videoyu beğendiniz mi? Sadece bedavaya videoyu beğenebilirsiniz falan. Şöyle şuradan gidelim. Ne güzel ön kaldırdım lan öyle.
Bugün güzel sürüyoruz. Bir de şu elbisemizi değiştirelim. Şu güvenlikçi kıyafeti artık sıktı. Her bölüm giymekten sıkıldım. Şu polis gitsin hocam. Ben de o sırada şunu şuradan vurayım. Ölmedi mi lan? Tamam, öldü. Cenk Mert Atılgan Kefken'de motosikletiyle dolaşıyor. Onu da alırız. Şöyle geçelim hocam. Şöyle üst kaldıra kaldıra gidelim. Of, neyim ya ben? Ay. Evet, çok güzel. Kaç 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 kaç. Hop hocam şöyle şuradan. Aa, gördüm adamı. Yerde şu an. Nerede gördü lan? Oha, nasıl sürüyor? Hayvan herife bak. Gel lan buraya. Aa, mal. Ben de çarptım. Neyse, sıkıntı yok. Önce ben onu alacağım. Uy. Tek mermi headshot. Böyle de vururuz işte. Unfucking believable. Taksi dur, taksi dur. Taksi duracağım mı artık? Üf, sinir ediyor beni ya. Dur artık ya. Taksiye binelim. Hemen albayın yanına geçelim. Hop geldik. Hadi göreve girelim. Bu tank kaçırma görevi aynı.
Burçin'in keyfi yerinde ve seninle yeniden çalışacak.
Bu iyi bir şey mi?
Tabii ki. Burçin bu aralar çok yardımcı oluyor. Kaybettiğimiz şeyler için falan.
Bunu size ne söyletiyor?
Hiç kimse Burçin'i bu şekilde küçük düşüremez. Sadece sesli düşünüyorum. Önemi yok. Sana yararı olacak bir iş var.
Daha fazla ayak işini yap.
Değeri olan birinin fırsatlar için aç olabileceğini düşünüyorum. Lütfen Ömer, en azından bir dinle beni.
Devam et.
Daha da kasıyor.
Ordu için donanım alacak bir arkadaşım var.
Düzelecek herhalde şimdi.
Bu donanımı benim için getirsen diyorum. Ve aldığın zaman hemen beni ara. Daha sonra da...
Tamamdır hocam. Git ve şehirden ordu donanımını al. Tabi çok basit bir şeymiş gibi. Hemen gidelim alalım hocam. Bugün bayağı güzel sürüyoruz ya. Bugün bayağı güzel sürüyor. Bir çarptım mı? Bir kere çarptım. O da yararımıza oldu. Allah. Bak işte. Nazar değdi nazar. Sıkıntı yok.
Şöyle gidelim ki önümüzde araba çıkmasın. Hadi bakalım, geldik şehre. Drift'i izleyin. Mükemmel drift ya. Ben böyle bir drift görmedim. Nereye geldim la ben? Oha, bu ne? Ha, bu Vice City Stories'te vardı, tamam. Şimdi burada size bir bug göstereyim. Çok komik bir bug var burada. G T A Vice City'nin en iyi bug'larından. Bakın şimdi.
Konvoy, dur! Vatandaş, tankın etrafından uzaklaş. Şu arabayı yolun ortasından çekin hemen.
Tamamdır hocam, çekildim.
Emredersiniz komutanım. Hadi bakalım, devam edin.
Bak şimdi <laughs> geri geldim.
Konvoy, dur! Şu arabayı yolun ortasından çekin hemen. Emredersiniz komutanım.
Devam etsinler.
Hadi bakalım, devam edin. Konvoy, dur! Şu arabayı yolun ortasından çekin hemen. Emredersiniz komutanım. Vatandaş, tankın etrafından uzaklaş. Şu vatan... Lan adam!
Tamamdır kardeşim, hemen çekildim.
Siper alın!
Ama tankla beraber çekildim. Ne oldu lan? Araç kendini imha etme işlemi başlatıldı mı? O ne lan? Bir de ben yanlış yoldan girdim. Neyse, sıkıntı yok. Şuradan dönsem. Şuradan da sağa dönsem. Şöyle. Güzel lan. Sıkıntısız geldik ha. Hemen şuraya park edelim. Çok basit görevdi hocam. Bize böyle basit görevler verme ya. Değil mi amirim? Ay. Oğlum bak. Ne iş? Aa bak, araba beyaz. Geçen bölüm söylemiştim size. Geçen bölüm müydü? Ondan önceki bölüm müydü? Araba siyahtı, beyaz olmuştu. Şurada ben bir kıyafetimi değiştireyim. Bura mıydı lan kıyafet değiştirme yeri? Bura değildi ya. Nereydi? Heh, bura bura. Burada ben bir kıyafetimi değiştireyim. Bir dakika önce şunu giyeyim. Lan elbise gitti ay tüküreyim.
Selam paşam, ben Atakan. Senin için bazı şeylerim olabilir ama yüz yüze görüşmeliyiz. Şu anda Facia Kulübü'nde takılıyorum. Duyduklarından sonra bana iyilik borçlu olacaksın bebeğim. Görüşürüz.
Heh tamam. Oy, let's go.
Atakan bizi herhalde Lance Vance için çağıracak. Lance Vance rehin alınıyordu. Yüksek ihtimal onun için çağıracak. Burada evimiz mi varmış bizim? Neyse boşver. Burada bar var. Bir yandan da haritaya bakıyorum görev var mı diye de pek görmedim. Bak burada mesela bizim evimiz varmış bir. Oyunu bir kaydedelim hatta ben buraya gelmişken. Hem binayı da görürüz. Belki kıyafetimiz falan vardır. Oy eve bak lan. Da save nerede? Ha burada. Tamam, oyunumuzu da kaydettik. Şöyle çıkalım hocam. Save yokmuş burada. İn lan. Taksi var mı ya? Heh, varmış. Hemen taksiye binelim. Nerede görev var? C K'da görev var. C K'ya gidelim hocam. Ay C J'ye bak lan. Kaç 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 kaç. İyi, neredeydi şimdi o? Şuradaydı değil mi? Tam bak burası. Nokta atışı yapıyorum. Eyvallah abim. Göreve de geldik. Hadi girelim göreve. Haitili Patron Mort isimli görev.
Ömer, bu Davut Şeker. Davut, bu da Ömer Duman. Bu bölgelere gelen son silahşör.
Davut Şeker'i tanıyoruz hocam. G T A üçten, G T A Liberty City Stories'ten.
Davut, kes sesini ve dinle. Bir şeyler öğrenirsin belki. Bir çete kavgasından başka hiçbir şey mülk fiyatlarını bu kadar düşüremez. Kabul etmek ya da reddetmek, bu bir baş belasıdır. Ama bu işler gittikçe zorlaşıyor. Beni dinliyor musun baş belası? Şimdi Tekinlerin lideri öldü ve bunu karaların yaptığı çok açık ama kesin değil. Hadi şu işi kesinleştirelim. Karalar gibi giyin. Cenazeyi dağıtmaya git, ortalığı karıştır, hepsini hallet. Katılıyorsun değil mi Davut? Tavuk suyuna çorba yapmamız lazım değil mi? Sonra arkamıza yaslanır ve fiyatların düşmesini seyrederiz.
Git ve Haiti git ve küçük Haiti'de Kübalı gibi giyin. Tamamdır hocam. Taksiye binemiyoruz. Mecbur arabayla gideceğiz. Başka araba da yok usta ya. Bu ne ya? Amirim ne araba çalması ya? Biz hiç araba çarp çarpar mıyız? Let's go, hemen gidelim hocam. Bu araba ne güzelmiş lan. Bu araba herhalde hiçbir G T A oyununda yok ya. Ben hiçbir oyunda görmedim bu arabayı. Wow, bu ne lan? Bizim üstümüzde zaten Haiti kıyafeti yok mu lan? Ben öyle sanıyorum.
Yok gerçi farklı bir kıyafet de olabilir bu. Gerçi bu Love Fist'in kıyafeti lan. Haiti değil bu. Oy, karalar gibi giyindik. Kara. Bir araba lazım bize ya. İşte bu arabadan bahsediyordum dostum. Let's go. Arabaya bak. Arabanı sürürsün o karalıkta. Buz gibisin yokuş aşağı. Öyle bir şarkı vardı işte ya. Şöyle şuradan gidelim. Mekan burası. Şimdi bak girişi izle. Bu niye kaçmıyor? Hop şöyle kaçayım hocam. Hadi eyvallah, görüşürük. Ba- basit görevdi. Aşırı basit görevdi. Çok basit görevdi hatta. Hop ne güzel drift atıyorum lan öyle. Otizmli araba oradan geçiyor. Bura küçük Haiti'nin dışında değil mi hocam? Takıldık. Takıldık ya. Hay tüküreyim. Ağzına tükürdüğüm yattan aşağı. O benim motorum dostum. Bas. Güzel. Let's go. Havana giysisi küçük Havana'daki Street, Streetwear'a geldi. Tamamdır hocam. Aa, o ne lan? Oha. Bana çarpıyor mu bu? Aa, durdurdum. Ah dur. Oyunu bug'a sokacağım şimdi ya, dur. Salak salak işler yapmayak. Şöyle şuradan gideyim hocam. Hadi bakalım, let's go. Telefon çaldı bu arada. O telefona da birazdan bakarız. Önce şeyin yanına gidelim. Ee, neydi o adamın ismi? Adamın adını unuttum ya. Neyse boş verin işte, ona gideceğiz. Sen nereden çıktın böyle diyen lavuğun yanına gideceğiz. Oo, bayağı güzel sürdüm orada ha. Hop.
Oh shit, çok iyiyim ya. Niye ben bu kadar iyi sürüyorum ya? Evet, mükemmel. Kim arıyor?
Hey Levent, senin için bir işim var.
Ben Levent değilim.
Bak koçum, eğer Levent telefonunu aldığını öğrenirse seni ıslama köfte yapar.
Belki Levent çoktan ölmüştür.
Hmm.
Belki de Levent'i öldürüp telefonunu almışımdır.
Aynen, Levent belki çoktan ölmüştür ha.
Hiç bunu düşündün mü?
Levent'i mi öldürdün? Sen taşaklı biri olmalısın. Benim için çalışmaya ne dersin?
Eyvallah.
Bir ara şu Sultan Orhan Mahallesi'ndeki kahvelerdeye gel. Orada erkek erkeğe konuşuruz.
Tamamdır hocam. Önce şu Lance'i kurtarak da.
Tamam yavrum, adamını kurtaracağım ortak.
Sen neden bahsediyorsun?
Kokocu Burçin'i bilirsin, şu borazan ustası. Senin Cihat'ı yakalamış. Söylenene göre seninki onu atlamaya çalışmış ama yüksek atlayamamış demek ki, anlarsın ya.
Nerede o?
Ah, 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 ah.
Doğru düzgün Türkçe konuş.
İyi dinle, onu şehrin diğer ucundaki hurdalıkta tutuyorlar.
Ne?
Amına kodumun delisi seni.
Tamamdır, bana bir araba lazım hemen. Hatta motorla da gideriz diyeceğim de motorla da zor olur. Neyse. Gideceğiz artık, yapacak bir şey yok. Hop şöyle. Güzel. Şuradan döneceğiz. Çok iyiyiz. Let's go. Şimdi basabiliriz. Salak Lance ya. Salak. Salak, yemin ediyorum salak bir çocuk. Allah. Heh, dur dur dur. O araba benim olmalı. Sana dur dedim dostum. Lance'in daha canı var ya, sıkıntı değil. Yetişiriz. Bas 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 bas. Böyle şuradan o tükürdüğümün yerini kim yaptı ya buraya? Güzel. Mekana direkt dalışımızı biliyorsunuz. İzleyin dalışı. Bu kadar. Anasını patladık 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 patladık, kaç. Öldük. Canım azalmadı lan. Ne iş? Terminatör müyüm la ben? Fark ettiniz mi? Canım hiç azalmadı. Bug oldu herhalde. Neyse. Allah korudu yemin ediyorum.
Tamam, bu lavukları da aldık. Şu Lance'i kurtaralım da ölmesin salak şimdi. Gel lan buraya.
Dikkatlice yaptığım tüm planlar bok oldu. Harikasın Cihat. Daha iyi bir sıçış hikayesi olamazdı.
O benim kardeşimi öldürdü. Ne yapsaydım, kucaklasa mıydım?
O bizi öldürmeden önce bizim onu gebertmemiz gerek. Silah kullanabilir misin?
Evet, sanırım seni görmek güzel.
Siktir olup gidelim buradan.
Gel seni hastaneye götüreceğiz. Salak, embesil. O paraları niye alamadım la ben? Tamam, bunları aldım. Bunları niye alamıyorum? Baktı herhalde, neyse sıkıntı yok. Gel şu kapıyı temizlemedik herhalde. Orada halen daha düşman var. Geç, şurada araba vardı ya, gel. Hacı Murat'ımızla kaçalım hacım. Bin. Arkaya oturuyor bir de. Sen dersin ağa taşıyoruz ya. Beyefendiye bak. Öldürmediğim var mı burada? Yo, ikisini de gebertmişim. Neyim ya ben? Burada takip ediliyorduk. Sıkıntı yok, biz kaçarız hocam. Aa, Drink Sprunk diye yazı asmışlar la buraya. Önceden yoktu bu. Hadi be, o direği oraya kim koydu ya? Geliyorlar. Kaç. Bas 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 bas. Araba takıldı gene bak. Hop. Şöyle bir drift atacağız şimdi, izleyin. İşte budur. Hadi bakalım Lance, geç şuraya.
Çabuk toparlan ve daha sonra Bayramoğlu Adası'na gel. Tamam mı?
E tamam, anladım.
Tamamlandı ama para yok. Niye? Çünkü gerizekalıyı kurtardık. Sıkıntı değil hocam. Biz alıştık bunlara. Aha, yan görev. Şu yan görevimizi de yapalım. Ondan sonra bölüm sonu diyelim. Hadi bakalım.
Ömer, Ömer ben Cem. Sağ olsunlar Fransızlar başımı beladan eksik etmiyorlar. Sikik bürokratlar. Onlar yüz senelerini fakir köyleri soyarak geçirdiler ve suçu da üzerime attılar. <laughs> Olabildiğince çabuk yardımını bekleyeceğim. Yani Ömer, sana ihtiyacım var, tamam mı? Bu orospu çocuklarından bıktım.
Tamamdır, sonra geliriz. Önce şu abinin görevini yapalım. Gün ışığı galeri şehir ofisini almak için tab tuşuna bas. Aa, galeri ofisi mi alıyoruz? Alalım mı lan? Aldım gitti lan, hadi bakayım.
E ne oldu şimdi? Oy. Düzenli olarak gelin ve kazancınızı sağlayın. Ne kadar hocam? Bir yarın geleceğiz bakalım. Araç toplama görevini başlatmak için tab tuşuna. Aa, araç toplama görevi mi? Ne diyorsun ya?
Aman Allah'ım.
Oğlum adamdan kadın sesi çıktı lan. Gördünüz mü? Burak arabasını her zaman kilitli tutar. Bir polis kıyafeti veya bir polis arabası bul. Mümkün olduğunca polis gibi görün. Bir şehir şekilde anahtarlarını almasın. Sultan Orhan'daki polis karakolunda bir polis kıyafeti var. Tamamdır hocam. İnin lan. Şimdi nerede bu? Karşı şehirde. E, karakolu mu gösteriyor ha? Galiba karakolu gösteriyor değil mi?
Hey baby, you want something soft?
Peki ben silahlarımla girdim hocam. Hiçbir sıkıntı da olmadı. Neyse sıkıntı yok. Babu. Oy, hadi bakalım raconu kestik. Şöyle bir de polis arabasını alalım. Gidelim arabayı çalalım. Polise de bir tekme attık orada. Şu arkadaki polis arabasını sayar mı acaba? Bence sayar. Bu da polis arabası oğlum. Oyun çökme. Saymadı ya. Aa, bu kitle. Ah, tamam bu açık. Tamam. Sultan Orhan Barı'nda Burak'ın arabasını bul. Bir de ışıkları yakalım ki gerçekçi olsun. Viyo viyo viyo. Bu mu? Sen misin lan Burak? Bu değil herhalde. Burak nerede? Bu mu? Heh, Burak bu. Birader hayırdır sen?
Burak Durdu sen misin?
Evet, benim. Sorun ne komiserim?
Benimle karakola kadar gelmelisiniz. Şartlı tahliyeniz için imzanız gerek.
Burak, Burak'ı öldürebileceğini sessiz bir yere götür. Oy ne diyorsun? Abi. Kapa sirenleri. Burak'ı ben oraya nasıl, nereden sokacağım lan? O sokağın girişi nerede oğlum? Tamam geldik. Racon kesildi.
Bir yabancıya asla güvenmemelisin.
Racon kesildi. Ver anahtarı. Şimdi arabasını çalabilirsin. Güzel görev olmuş ha. Beğendim bak bu görevi. Bayağı beğendim. Ama baştaki dublajda sıkıntı olmuş. Kadın sesi vardı. Arabası da bok gibi bir şey.
Bu orospu çocuğu polis falan değil. Yakalayın şunu.
Yok yok öyle değil. Ay tekerleğimi patlattılar ya, tüküreyim. Bas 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 bas. Yorumlarda bir arkadaş galeriden bahsediyor. Herhalde bahsettiği galeri buydu. Eyvallah ona da buradan. Tamam. Polis tarafından aranıyoruz. Karakolun önünden geçiyoruz. Let's go, let's go, let's go, let's go. Hop. Hop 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 hop. Görev tamamlandı. Kredi yok mu? Uygun fiyata. Araba nerede? Lara arıyor. Lara zaten her Allah'ın günü bizi arıyor. Alo.
Ömer.
Ne haber Lara?
Ömer, ben Lara. Bu aralar çok yalnızım. Gerçekten yalnızım bebeğim.
Ne demek istiyorsun?
Lütfen gel ve beni yalnız bırakma, tamam mı? Hadi bye.
Yok gelmiyor. Tamam, yanlışlıkla reddettim. Koşarken reddettim. Shift'le reddediyoruz ya. Artık araba showroom'unuzu şu anda kullanamazsınız. Başka zaman tekrar gelin. Ha tamam. Çünkü satın almadık lan daha. Satın almamız lazım değil mi oğlum? Neyse ya. Evet arkadaşlar, bu bölüm burada kalalım. Bir sonraki bölümde buradan hikayemize devam ederiz. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bugün dört tane ana görev, bir tane de yan görev yaptık. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay efendim. Görüşmek üzere.
Could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep, move feet, hurt it easy. You don't wanna be fast asleep when they scheming. Better stand tall, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.